Bir an önce hızlı bir şekilde soru analizi nasıl yapılır denemeden bunun üzerine bunu size şey yapacağım. Göreceksiniz kaç saniyemizi alacak. Şimdi beni zorlayacak soruları hemencecik seçiyorum. Evet, şöyle yapalım. Hah. Matematikle başlayacağım. Matematiğe geldim. Beni zorlayacak soruları seçelim. Bu beni zorlayacak. Bundan korkuyorum, bundan korkuyorum. Hadi oran verelim, 5 olsun hadi. Mesela 4 olsun. Bu mesela 3. Bu mesela 4. Yok, bu 2, 3, neyse 3. Bu birlik bir soru. 1 yine. Mesela 1. 1, 1, 1. Bu soru 3 olsun. Tamam. Bu soru şu an 3 gibi. 1, 2. Bu 2. 2, 3 aralığında hatta. Bu 1. 1 demek tanıyorum, biliyorum demek. 2, 3. Bu arada birlik soruyu da yanlış yapabilirsin. Hiç problem değil. 2. Yani bir yazma onu doğru yapacağın anlamına gelmez. Soruyu ezmiyoruz aslında. Soru yine lazım. 1 yine çok iyi tanıdık bir soru. 1-2 aralığında. 1-2 aralığında. Biliyorum bu soru tipini çünkü. 2-3 aralığında. 2 olsun mesela bu. Şimdi mesela bu soru uğraştıracak. 3-4-3 aralığında. 3 olsun. Bu da 3 olsun. Bu soru 2. 1-2 aralığında. Bu soru mesela güzel bir soru. 3-4. Yani güzel demeyeyim de yani güzel duruyor. Şu mesela 3 yine. Bu mesela 3 olsun bu da. Bu da 2-3 aralığında. Bildiğim bir soru. Bildiğim bir soru. Bu soru uğraştıracak biraz. Bu soru 2. 2. 1. Hatta 1-2 aralığında. Çok tanıdık bir soru. 1. 2. Tamam. Bak 2 dakikanı aldım matematiği bu şekilde yapma. Fene yapabilirsin. Fende mesela işte 1 bu soru. Basit, her zaman karşılaştığım bir soru. Mesela bunu çok bilmiyorum. 2-3 aralığında. Bu 2 diyelim. 2-3 aralığında yine bu da mesela. Şimdi mesela göz, yansıma. Ha bu da mesela az çok 1. 1 yine. İyi bildiğim sorular. Kendimi tanıyorum çünkü. 1. Zorlamayacak benim sorum. Biraz zorlar. Hadi biraz bu da mesela 1-2 aralığında. Bu 2. Ya bu 3-4 de koyabilirsin. Mesela bu 3-4 aralığında. 1-2 diyelim. Bu da 1 ya. Çok basit bir soru. 1. Böyle bakacaksın olaya. Büyütmeyeceksin. Zorsa da büyüt işte, mesela 5 yazacaksın ki bu 5 değil yani. Bu 3 ya da 2. 2-3 aralığında. Bu da 2. Daha önce karşıma çıkmış. Çünkü önemli denemeler çözüyorum. Ya da bunun denemesini çözmüşüm. Şimdi bir de ya bu mesela uzun bir soru. 3 o zaman. 3-4 aralığında biraz korkutuyor. Şimdi paragraflara geldim.
Paragraf korkutma oranı 1 demeyeyim de 1-2 aralığında yapabilirliğim ama benim 1 bu. Birlik bir soru. Bunlar hep birlik. İlk 20 soru genelde birlik oluyor. Şu mesela 3 korkutuyor çünkü uzun bir soru. Bak 5 dakika bile olmayacak. Ben sana garanti veriyorum. Şu mesela 2-3 aralığında. Bu bilmiyorum. Geçtim. Uzun bir paragraf 2-3 aralığında. 2-3. Ya sallamıyorum ha şu an. Eleğimden geçirip size yazıyorum. 1-2. Uzun biraz 2-3. 2. Direkt korkumu direkt hayata geçiriyorum. Duygumu ifade ediyorum yani. 2-3. 3 gibi. 3 gibi duruyor. Biraz uzun. 2. 3. Yine 3. Korku oranım yani. A 4 mesela. Bu da 4. Tamam, bu da 4. Bu kadar. Şimdi tarih mesela uzun bir soru. 3. 2. Bildiğim bir soru yine. Bildiğim bir soru. 5. 4. <laughs> Bu iklim mi? Yok, bu biraz basit. 3. Bu 2. Biraz korkuttu 5. Bu korkuttu 4. Bu 1. 1 mi? Yok, 3 yine. Bilmiyorum çok fazla. Dinler zaten tamam. 5 hepsi. Ya da 5 değildir de yani. Neyse, dinlerde de böyle öğreneceksiniz. İşte mesela Farabi tamam. 1. Biliyorum. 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 Tamam, bu da tamam. Bunu da az çok biliyorum. Tamam, bunu da okuyup anlayacağım. Birlik bir soru yani. Birlik bir soru. Birlik bir soru. Basit, anlaşılır bir soru. Kaç dakika sürdü? 4.50. Tüm test bitti bak. 1 ve 2, 3'e 3. Bunlar birinci seferde direkt çözeceğim sorular 1. En çerez sorular. Bak bunların hepsi 1. En çerez sorular. Şu 3 mesela. Üçüncü seferde çöz onu. İkinci seferde çöz neyse. Ya da ikinci öncelikle çöz. Şu an öncelik yapıyoruz. Bak hepsi basit sorular bunların. Eğer dil bilgisi biliyorsan. Paragraflar uzun, uğraşma, gerek yok. Yani ilk seferde. İkinci önceliğin olsun bu. Yani en iyi olduğunu yapmak bu oluyor. Bak kendime göre bunu onayladım. Kendime göre yaparsam paragraflar 2 ya da 1'dir abi. Paragrafım benim iyi çünkü 1 2 1 2 1, yani kendime göre yapıyorum bak şu an. Sallamıyorum bile, sallıyor gibi sanmayın. Yani mesela bununla o kadar soru çözdüm ki bu soru tipiyle. 1 yani paragraf yapabiliyorum. Mesela benim için ama mesela işte şu yazım kuralı mesela çak yapım çekim eki 3. Anlatım bozukluğu 5. Yani senin eğer dil bilgin iyiyse bunlara 5 yazma, 1 yaz. Yazım yanlışı 5 büyük ihtimalle bulamayacağım. Noktalama karışacak büyük ihtimalle 4. Yazım yanlışı 3 ya da 5. Neyse 3-5 aralığında bir şey. Tamam. Bu bu şekilde. Şimdi bir tane de acil denemesinden bunu yapalım. Acil matematik. Bu dediğim gibi biraz bunun hadi matematiği kolay geldi. Ya da kolay gelmedi de neyse biraz daha az orijinal soru vardı. Şimdi acilden bakarsak olaya daha güzel olacak.
Evet, acilden hemen 4 verdim. 1 basit bir soru. 1 basit bir soru. 2, 5, 4 ya da 3 bu. Bu ikilik bir soru. Bu 2-3 aralığında bir şey. Bu 3 aralığında korkuttu. Bu 2-3 aralığında. Bu 1-2 aralığında. 1 yine bu basit bir soru. Basit bir soru. Bana göre basit. Sana göre de basit olacak ama. Bu acili çözersen. En zoru çözüyorsun çünkü. Bu 3 mesela. Bu 2. Bildiğim bir soru 1. Bu 3, 4 diyelim. 2 diyelim. Bunlar büyük ihtimalle uğraştıracak problem soruları. 3 diyorum onun için. Aynen öyle. Birazcık zorlayacak sorular. 3. Mesela yine 3. Sınav tam sınav tarzı bu arada. 2019'da hemen hemen aynı mantık. 3. 3. Yani bu 3. seferde çözebilirim bunları ben. Herhalde 3. seferde çözeceğim ben de. Ya mesela 3. 3, 4 aralığında. 2, 3 aralığında. Yani şöyle keklik avlıyor gibi düşün. En kolay keklikleri seçiyorsun şu an. 1-2 aralığında daha önce çözdüm bu soru tipini. 1-2 aralığında. 1-2 aralığında kolay bir soru. 2. Hadi bu da bir kolay bir soru. 3 diyelim ama yine de. Bu da 3'lük bir soru. Bu da 2'lik bir soru. Bu da 2, 3. Bu 3, 4. Bu 4. Ya da bu da 3, 4 diyeyim hatta. Yine o kadar zor bir soru değil. Bu da mesela 2'lik bir soru. Bak yine bitti. Bak 2 dakika sürdü maksimum. 2 dakikada Türkçe, matematikte yaptım bunu. Ve sallama değil. Mesela şu da yine 3, 4. Şimdi bir daha hızlı yaptım. Şimdi biraz daha sakin bir şekilde sorulara bakarak yapayım. Cidden mesela bu soru beni düşündürecek, uğraştıracak bir soru ve üçlük bir soru. Hadi 2 diyebilirim maksimum. Bilgime göre. Ya bunu bilmiyor değilim ama ben. Siz de bilmiyor değilsiniz bunu. Bu mesela ikilik bir soru. Niye? Direkt ikilik bir soru. Çünkü yani üslü sayı sorusu, pardon, 1-2 arası bir soru. Aynı şekilde 1-2 arası bir soru bu. Bu soru mesela bu soru da böyle. İşte neymiş? Basit saat sorusu ya. Çok basit sayı sorusu. En temel sayı sorusu. Şekil var sadece. Ne diyor? Ya sayı sorusu yine sayı sorusu. Abi şunları okuyacağım, buna göre hesap yapacaksın ya. 2. 1-2 aralığı hatta. En temel basit sorusu. Bu da temel basit sayı sorusu. Eşitsizlik sorusu. İstediğin kadar bana şekil yap. Eşitsizliksin sen ya. En temel sorusun. Kitabında bunları zaten göreceksiniz bu tür soruları. O kadar orijinal soruyor ki zaten alışıyorsun. 2-3 değil bu. 1-2'lik bir soru. Eşitsizlik sorusu. Şunları okuyacağım sadece. Ve şunu da okuyacağım ve sınıflandıracağım. Çok kolaysın. Çok. 5 demişim. 5 falan değil bu. Ha, permütasyonum zayıf. Onun için 3, 3 4 veririm mesela. 5 değil ama. Anlamam gerekiyor bir de. Şuraları okuyup anlayacaksın. Bunu bir dakikada yapabilirsin ya. Anlamayı. Bu 10 kere bu sorudan geldi. Yeter arkadaşım. Birsin sen. Bir sayı sorusu sen.
Aynı şekilde her denemede bundan bir soru çıkıyor. 1 yok artık ya, halletmen gerekiyor bu soruyu. Halletmem gerekiyor ya da. Ne yazmış? İkisi birer birler basamağı. İşte basit sayı yine işte birler basamak, basamaklar. Basamağı abicim 9'da gördüm ben ya. 9 9. Yapayım yani artık değil mi ya? Siz de yapın abi, korkmayın işte. Çok basit bunlar. Zorlaştırmayın, büyütmeyin. Ne demiş? ABC'de bir küme. Küme 1. Kümeyi biliyorum, iyi biliyorum. Birin ikinciden alacağı ücret. Ya bu arada hani şu an böyle çok zor, basit falan diyorum. Benim dediğim gibi yapmam önemli değil ya. Ben hani 3 de derim, 5 de derim, yapamaya da bilirim. 1 2 deyip. Ha bir de o da var. Hani 1 deyip kolay görünüp mesela yapamama ihtimaliniz yüksek olabilir. Bende çok işlem hatası oluyordu. Mesela şu soru bildik bir soru yine. İşte şey ne yüzde sorusu gibi, yüzde problemi gibi ama yine basit bir soru. Dediğim gibi önemli olan mantığı anlamanız. Bana göre bildik bir soru. Ben bunu yapabilirim. Siz de yapabilirsiniz. Yüzde faizi 9'da gördünüz. Temel bir soru. Korkmazsan eğer şuraya okursan olur. Şuraya okursan olur. Buraya okuman 30 saniye sürmeyecek. Okursan, acele etmezsen, sakin olursan. 1-3 aralığında değil, 1-2 aralığında bir soru yine. Bu neymiş? İşçi faiz soru. Pardon, işçi problemi. 1-2. Yine dediğim gibi bu sorularda okuyacağız. Bunlar birazcık düşündürecek sorular. Ve uğraştıracak sorular. Uğraşmayı kabul et. Bir anda çıkmayacak. Sakin ol, oku. Şuraya okumak lazım. Bunun için 3 dedim. Evet 3 bu. 3-4 evet. Çözemeyebilirsin. Birlik de olsa çözemeyebilirsin. 3-4 de olama çözebilirsin. 5 olup da çözebilirsin. Önemli olan öncelik yapman. Stratejik yaklaşma budur. Öncelik yapmaktır. Planlamaktır. Zayıflığını bilmektir. Ya mesela bunlar beni uğraştıracak abi. Ben bu soruya bir dakikada büyük ihtimalle çözemeyeceğim bu soruyu. Benim en azından 2 dakikam gidecek buna. Hızlı çözme nasıldır? Hızlı çözme şöyledir. Neymiş işte? Tamam. İki aracı 4 kişi binecek. Şoförle ya şoförlük yapacak kişi aynı ağırlıkta olacak. İki araca işte iki tane şoför var. İki tane araç çizemem. İşte neyse bunlara bazı insanlar biniyormuş. İki araca dört kişi binecek. Buna dört kişi binecek. Buna dört kişi binecek. İki araca binen toplam ağırlıkları eşit olacak. O zaman şimdi şoförleri ortak bir kilodan alacaksın. Ya aslında iki dakika sürecek değil. Çözülebilir. Hızlı çözmen lazım. Hızlı oku şurayı. Yavaş oku ya da anla. Ve direkt işleme giriş. Ve de dediğim gibi kafanda çöz önce soruyu. Kafanda çözdüğün zaman zaten bunun 10 tane işlem olmayacağını anlıyorsun. 2 tane işlem yumul o zaman. Eğer çok işlem gerektiriyor, çok düşünmeni gerektiriyor mesela. Yine bak şekil yapmış. Basit coğrafya sorusu aslında bu. Uğraştıracak senin 3-4 tane işlem var. O zaman dur.
Daha basit yol düşün mesela. Ya da ikinci turda mesela üçüncü turda buna gel uğraş. Yani üçüncü turda şudur. Fen biter, sosyal biter, Türkçenin yarısı ya da tamamı biter. Matematiğin yarısı ya da fazlası biter. Ondan sonra bununla uğraş. Sonra bununla uğraş. Sonra bununla uğraş. Sonra bununla uğraş. Bunlar yaptığın kârdır. Ama yapmak zorunda değilsin. Bu da öyle. Böyle şekil bir soru. Ya ÖSYM bu kadar zor gelmiyor biliyor. Yani şu soru korkutuyor. Evet, bir dakikada çıkmayacak. Evet, 2 dakikada çıkacak. 3 dakika. Evet, bu kadar. Tamam, yapacağım. Bu da aynı şekilde. Şurayı okuman çok önemli. Ya bu testi bu arada bu denemeyi yani 50 dakikaya da bir saat sürecek. Ama dediğim gibi yani baştan 60 dakikayı bu sorulara ayırırsan 60 dakikada bu bitmeyecek. Ve ne Türkçe bitecek ne sosyal ne fen bitecek. Dediğim gibi çözersen ama ve matematiği böl parçala yönet yaparsan bu şekilde bunlara en son uğraşırsın. Kafan rahat olur. Abi zaten bu sorulara geldiğin zaman sen 80-90 net yapmış olacaksın. Bu soruyu çözsen ne yapmasan ne? Zaten 90 nette bak 90 nette 24 bin sıralama yaptım. 100 net yapmış olup buna gelsen 100 netle yap, buna geldiğin zaman sıralaman abi senin 2000 3000. 2000 3000'den sonra artık dereceye oynamak için bu soruları çözeceksin. Bu sorular dereceye oynattıracak soru. 2 yine basit bir soru. Zor değil yani çünkü. Ya mesela işte en temel olasılık sorusu. Bu da yani bu o kadar yani şurada iki tane benzerlik olabilir. Ya aynı şekilde bak yine benzerlik olabilir. Ya da başka bir şey olabilir. Yani zor değil soru. Anlaman gerekiyor. Üçüncü seferde çöz ama bunu. Uğraşma ilk sefer. Bak bir ikilik bir soru biliyorum çünkü. Bak bu soruyu da biliyorum aslında. Bu soru da bir ikilik mesela. Bilsem. Bu soru da bir ikilik mesela. Bilmen önemli. ZSS yapmam bilgini arttırır. 1-2 bu soruyu gördüm daha önce. Buna benzer bir şey çözdüm. Bitti. 1-2 bildim çünkü. 3-4 uğraşmayacağım. Şu an bunu anlamam gerekiyor, düşünmem gerekiyor. İşte problem soru.